Efendim elimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda bir belgesel çekimi yapıyorsunuz Trt ekibi olarak.
Evet.
Aksaray Radyo Televizyon, ART Televizyon Mardin temsilcisiyim. Belgesel hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Belgeselimiz Değişen Şehirler adı altında 13 bölümden oluşuyor. 13 ili, o ildeki değişimi anlatmaya çalışıyoruz. Mardin bölümü 8. bölüm bizim. Mardin'de de hem Mardin'in tabii kendisine özgü yapısını, evlerini, sokaklarını, tarihi eserlerini görüntülüyoruz. Onun yanında taş ustası Veysi Usta'yla bir taşa nasıl şekil verdiğini, bir telkari ustasıyla telkariye nasıl en başından bir sanat eserine dönüştürdüğünü, bir dengbeş çekimi yaptık. Mehmet amca, Mehmet Tavşan çok güzel bir dengbeş örneği gösterdi bize. Gençlik grubuyla da erbani çekimleri yaptık. Bunlar da Mardin'in kendine özgü süsleri.
Peki efendim, çekimden sonra mesela bunlar filme dönüştürülebilir mi? Yahut da başka bir aksiyona dönüştürülebilir mi?
Şimdi bu hazırlayacağımız belgesel 30 dakika olacak. Kendi içinde bir bütünlüğü olacak. Yani ve kalıcı bir şey olacak diye düşünüyorum Mardin için. Çünkü hani Mardin'e özgü olan her şeyi görüntülemeye çalıştık elimizden geldiğince. TRT'deki bütün kanallarda yayınlandıktan sonra sanıyorum yarışmalara da gider. Yurt içinde ve yurt dışındaki yarışmalara da katılacaktır.
Peki efendim, buradan yetkililerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi Mardin, daha doğrusu Güneydoğu gerçekten çok güzel, çok özel. İnsanları çok sıcakkanlı. İsterim ki yani her şey daha güzel olsun. İnsanlar buraya turistik amaçla, gezi amacıyla gelebilsinler. Her şeyin düzelmesini istiyorum. Yani Mardin'in eski Mardin havasına girmesini istiyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı çalışmalar.
Sağ olun.